Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yaz kış fark etmez kümesinizde durgun duran yetişkin olsun, civciv olsun, yarka olsun fark etmez. Kanatlarını kabartmış, tüylerini kabartmış, düşünür durumda duran, ishal olmuş, ölmek üzere olan civcivinizi ya da yetişkin hayvanlarınızı nasıl kurtarırsınız? Bununla ilgili hemen bilgiler vermek istiyorum. Bu videonun yarısını ben daha önce çekmiştim. Hayvanlarımı bu yöntemle iyileştirmiştim, hatta sahiplendirmiştim. O yüzden uygulama yapamayacağım ama uyguladığım yöntemi sizlerle paylaşacağım. Bu arada büyüyen ispenç yarkalarıma bin maşallah iki horoz yedi tavuk ayırdım. Görüyorsunuz Blue Motlet ve Blue dolu kar yağdı var içerisinde. Harika gözüküyorlar. Seramamız da kocaman oldu. Ve anaçlarımıza da tekrar bin maşallah arkadaşlar. Hepsi harika gözüküyor. Allah sizlere daha iyisini nasip etsin. Şimdi öncelikle sizlere örnek olması için hasta hayvanımızı ekranıma getiriyorum. Daha sonra da onu nasıl iyileştirdiğimle ilgili ilaçların görüntüsünü de sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, kümesinizde bu şekilde civcivler varsa, bir aylık olsun, iki aylık olsun, üç aylık olsun, hiç fark etmez. Aynı şekilde buna benzer yarkalarınız da varsa bunlara uygulayacağınız işlem çok ama çok basit. Görmüş olduğunuz civciv kabarık, halsiz, kıvırdamıyor, üşüyor gibi kendini içine çekmiş. Kısacası sindirim sistemi çökmüş, ishal olmuş ve hiçbir şekilde yaşamak istemiyor bir görüntüsü var. İşte tam da bu videoda görmüş olduğunuz görüntüdeki gibi civcivleriniz varsa onların hepsini kurtarıp benim uygulama yöntemimle iyileştireceğiz. Uzun uzun da çekiyorum. Bu şekilde kabarık, halsiz, kendini boynunu içine çekmiş civciviniz varsa benim yapacağım yöntemle civcivinizi hayata tekrar döndürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz görüntüdeki hayvan kabarmış, ishal olmuş, e, iştahsız, düşünür durumda duruyor. E, burun akıntısı yok. Gördüğünüz gibi göz köpürmesi yok. Çünkü burun akıntısıyla göz köpürmesi C R D üst solunum hastalığıdır arkadaşlar. Ama videoda görmüş olduğunuz kabarma e, sindirim sistemi ile alakalı bir hastalık ve sindirim sistemi tavuklarda çöktüğü zaman hayvanlar da hızlı bir şekilde çöküşe giriyor ve aşırı derecede bulaşıcı olduğu için bütün kümesinizi kaybetme durumuyla karşı karşıya gelebiliyorsunuz.
Görmüş olduğunuz videodaki hayvana ilk uyguladığım yöntemi sizlerle paylaşıyorum. Mesela bu tarz hayvanlarınızın görüntülerini bana Instagram'dan ya da Facebook'tan atıyorsunuz. İlaç almadan evde nasıl iyileştirebilirim diyorsunuz. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Sizler hastalandığınız zaman nasıl hastaneden ilaç alıyorsanız bu tarz sevdiğiniz hayvanlarınızı kurtarmak için de yine veterinerden ilaç almak zorundasınız. Görmüş olduğunuz hayvana ilk uyguladığım ilaç, yakından gösteriyorum. Ee, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu ilaç arkadaşlar yeşil ishal ilacıdır. Ama bu tarz hastalıklarda hayvanlar yeşil ishal yapmasa da, yani yeşil dışkı yapmasa dahi tüylerini kabartıp düşünür durumda gördüğünüz hayvana kesinlikle bu ilacı uygulayabilirsiniz. Bu yeşil ishal ilacı görmüş olduğunuz hayvanların sindirim sistemini de hızlı bir şekilde toparlar. Gerek civciv olsun, gerek yetişkin olsun, gerek yarka olsun, aklınızda olsun. Kafiyeli oldu. Peki nasıl kullanacağız? Bu ilaç tozdur arkadaşlar. E, pirinç tanesi kadar diyeyim, aklınızda olsun boyutu pirinç tanesi kadar. Yani çay kaşığının ucuna pirinç tanesi kadar bu tozu alarak hayvanınızın ağzına e, dökebilirsiniz. Döktükten sonra da rahatlıkla tüketebilmesi için e, şırıngayla birkaç damla e, su verebilirsiniz. Suya niye karıştırmıyorsunuz? E, bu sefer ölçü artıyor. E, suda çözünürlük yapıyor ve e, tamamını veremeyebilirsiniz. O yüzden önce ağza atıyorsunuz tozu. Ondan sonra birkaç damla su veriyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Peki bunu kaç gün vereceğiz? Arkadaşlar beş gün boyunca e, mesela aynı saatte vereceksiniz. Öğlen sabah işe giderken ya da öğlen fark etmez. Günde bir defa veriyorsunuz. Aynı saatte veriyorsunuz. Çok etkili bir ilaçtır. Bilginiz olsun. Bununla beraber ne veriyorsunuz? Yine aynı saatte vereceğiniz bir ilacı göstereceğim. Bu da antibiyotiktir arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yakından çekiyorum. Görmüş olduğunuz antibiyotiği de e, civcivlere iki damla, yarkalara üç damla, yetişkinlere beş damla gelecek şekilde verebilirsiniz. Yetişkinden ziyade benim hayvanların boyutu bu. Yani küçükler. Bunu iğne olarak da yapabilirsiniz ama ben genelde ağız yolundan veriyorum. Daha rahat oluyor. Sizler de ağız yolundan verebilirsiniz. Yine beş gün boyunca aynı saatte vermeye özen gösterin arkadaşlar. Çok ağır ve etkili bir ilaçtır. Normal düzeyde bir hastalık varsa, çok ilerlememişse bir dolu bir boş yapabilirsiniz. Yani bugün verdiniz, yarın vermeyin arkadaşlar. Diğer gün verin. Eğer hayvan çok ilerlemişse hastalığı kesinlikle her gün e, verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve dostlarım, bu tarz hayvanlar yeme içme sorunu da yaşadığı için e, her gün elinizle besliyorsunuz. E, yutabiliyorsa buğday veriyorsunuz. Çok küçükse Civciv yemini hamur haline getirerek verebilirsiniz, yutturabilirsiniz pirinç tanesi gibi ya da yumurta haşlayıp rendeleyebilirsiniz. Bir de takviye olarak hayvanlara probiyotik verebilirsiniz. Probiyotik arkadaşlar veterinerden alamıyorsanız en yüksek e, probiyotik cici bebe'de var arkadaşlar. Cici bebeği su haline getirip hayvana takviye olarak verebilirsiniz. Ya da toz halinde veterinerlerde satılan e, probiyotiklerden alarak hayvanlara yine bir pirinç tanesi kadar yutturabilirsiniz. Videoda görmüş olduğunuz hayvanı bu iki yöntemle ben iyileştirdim ve devamını çekmeyi unuttum. Bunu klasörümde bulduğum için bu videoyu tamamlamak istedim. Sizlere faydası olsun diye. Çünkü Facebook ve Instagram'da çoğu kez e, mesaj atarak soruyorsunuz bunu. Tüylerini kabartmış, düşünür durumda olan hayvanınızı bu şekilde kurtarabilirsiniz. İlaçsız tedaviyle bu tarz hayvanları iyileştiremezsiniz arkadaşlar. Yok sarımsak, yok sirke. Bu tür besin kaynakları zaten ek takviye olarak direnç arttırmak için verilir. Hastalığı iyileştirmek için değil. Yani onları, hayvanları korumak için zaten veriyoruz. Ve yaz aylarında kesinlikle tabii ki sirke gibi, limon gibi e, besin kaynaklarını e, tutup da sularına dökmüyorsunuz. Hayvanların içi yanmasın. Bu videoyla inşallah hayvanlarınızı kurtarmış olurum. Çok mutlu olurum. Kızım da banyo yapıyor orada. E, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.